Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Taşacak Bu Deniz'den yepyeni haberler, yepyeni bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin yedinci bölümü reytingleri uçurdu ve reytingleri on dört üzeri geldi arkadaşlar. Herkes dizini bayılarak izliyor ve dizinin bu haftaki reytingleri yükseldikçe gelecek haftaya daha da yükseleceğini ve uzak şehri geçeceğini düşünüyoruz. on dört üzeri reyting muhteşem arkadaşlar. Tabi herkes tarafından beğenilen diziyle ilgili yeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler kanalımızda her an paylaşılıyor. Sizler de takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.